Merhaba.
Dudu. Hmm, Merhaba.
Bu oyunun ismi İspanyolca, Türkçesini bulamadım. Tatati tic tac toe demekmiş. Tic tac toe ve satrancın birleşiminden oluşuyor ismi. Türkçe bir isim bulabilir misiniz buna?
Em, Ben diyorum ki bir isim bulamadım ama yine de belki düşünürsem belki bir seçenek bulurum.
Sence Alp, tic tac toe ve satrancı birleştirsen ismi ne olurdu?
Yo ben de bilmiyorum.
Em, Ben biliyorum.
Ne?
Satranç tip tato.
Olabilir. Satranç tic tac toe. Şimdi bu oyun için ne var biliyor musunuz? Bir adet tahtamız var.
Evet.
Bu ne tahtasına benziyor?
Satranç tahtasına.
Ama tic tac toe boyutunda değil mi?
Evet,
Evet.
Üç taş.
satranç da yani boy satranç da büyük değil.
Evet.
Yani ta, taşlarımız da satranç gibidir.
Evet.
Böyle oyun kurusu uyanıyoruz biz.
Evet. Tic tac toe'yu nasıl oynuyorsunuz veya üç taşı?
Em, Üç taşın çaprazı da olduğu için ben böyle de oynayabiliyoruz diyorum. Ya da düz olduğu için böyle ya böyle ya da böyle oynayabiliriz diyorum.
Tamam. Şimdi ben eminim ki siz bu oyunu çok seveceksiniz. Özellikle Alp. Çünkü onun sevdiği iki oyunun birleşimi. Şimdi tic tac toe'da nasıl oynuyoruz? Birer birer taşlarımızı koyuyoruz, değil mi?
Evet.
Birer birer koyuyoruz. Şu şekilde aynı renkten üçlü yaparsak veya dikeyde bir üçlü yaparsak ya da yatay bir çizgide üçlü yaparsak kazanıyoruz.
Em, ben bu oyunu sanırım anladım. Birazcık eğlenceli gibi görünüyor.
Tamam ama bugün oynayacağımız oyun bu değil. Bugün oynayacağımız oyun satranç taşlarıyla oynanıyor.
Oyun. Ah, Ben bu yendim.
Bunları alıyoruz.
Ben bu yendim.
Tamam, sen de kahverengiyi al. Alp, at nasıl hareket ediyor bize bir gösterir misin?
At, tabii.
At L şeklinde.
Ve
L şeklinde gidiyor.
ben ben tabii bunu biliyorum. Bu çapraz gidebiliyor.
Adı ne onun?
Şş, tabii ki bunun adı fil.
Bu kare
Fil.
Ama file benzemiyor tabii.
Evet. Bunda sadece 3 satranç taşımız var. Kale, at ve fil.
Evet.
Kale satrançta nasıl gider?
Böyle dikeyde veya yatayda düz gider değil mi?
Evet.
İstediği kadar düz gider. Fil nasıl gider?
Fi çapraz gider.
Çapraz.
Çapraz.
Evet.
Fil de çapraz gidiyor.
At Y şeklinde gidiyor.
At. Evet. Ama öyle küçük bile değil Ezgi'cim. İki kare düz bir yana ya da bir yana sonra düz. Evet. Şimdi satranç oynamayı zaten bilenler için bu oyun çok kolay.
Evet.
Tamam mı? Taşlarımızın hareketleri kale yatay veya dikey düz, fil çapraz, at da bu şekilde veya şöyle L çiziyor. Tamam. Şimdi bunu oynarken aynen tic tac toe veya 3 taş oynar gibi birer birer taşlarımızı koyuyoruz. Sonra bunlar aynı satrançtaki gibi hareket ediyor. Çapraz, dik veya yatay üçlü yapmayı başarırsak kazanıyoruz.
Hem ama üçü yapmak yoktu bu oyunda meğerse.
Çekin.
Üçü yapmak varmış şimdi.
Evet, tamam. Şimdi oynuyoruz. Ezgi'cim abinin önce bir kere ben oynayabilir miyim? Tamam. Şimdi önce Alp'le bir kere ben oynuyorum. Alp'cim bir tane taşını yerleştir.
Orta.
Kaleni koydun. Ben de koydum.
Şuraya.
At koydun. Ee, şurayı çaprazdan seni engellemek için ben de at koydum oraya.
Şuraya fi.
Sen de oraya fil koydun. Şimdi mesela sen buradan üçlü yapacaksın ya ama at böyle düz gelmediği için yapamıyorsun. Normal tic tac toe gibi veya bu üç taş oyunu olsaydı böyle yap, üçlü yapacaktın değil mi?
Evet.
Ama şimdi atın bu şekilde hareket edebilir.
Yani.
Yani şimdi ben de şuraya koyayım.
Yemek var mı yok mu?
Yemek yok. Satranç taşları gibi hareket edeceksin. Üçlü yapmaya çalışacaksın. Şu taşları alayım.
Nasıl açılıyor?
Hadi oynayıp deneyelim bakalım. Kale düz gidiyor. Fil çapraz. Evet. Ben de bakayım. Ee, mesela
Atın.
e, şöyle atımı geldim.
At oynayamıyor. Yemek o.
Evet, atının hamlesi yok şu anda.
Efendim de yok.
Kaleni oynayacaksın o zaman.
Hı, Hangi yeri?
İstediğin bir yere.
Hı hı. O.
Tamam.
Ee, ben de film böyle geldim.
Aa atımı çıkabiliyorum.
Evet.
Ama atımı çıkarsam sen üçünü yapacağım.
Yapamam. Fil düz gelmiyor ki.
Bak. Çek.
Evet sen onu geldin. Ben buraya bunu çekemiyorum. Atı ya buraya gelebilirim. Ee, ama bir şey diyeyim mi?
Ne?
Ben atımı çektiğimde oyunu sen kazanıyorsun.
Ne?
Bak ben bunu çektim. Senin filin çapraz geliyor ve ne yaptın? Ne yaptın? Göz görelim.
İşini.
Dikeyde bir üçlü yaptın. Yani sen kazandın. Şimdi bir kere de Ezgi ile oynayalım. Yerleştir bakalım Ezgi'cim.
Em, Ben ilk önce atımı tanıyorum.
Atını koydun. Ben buraya fil koydum. Koy.
Ben buraya koydum.
Oraya bir fil koydun. Şimdi benim buraya koyup seni engellemem gerekiyor. Ee, hangisini koysam? Ee, bunu koydum.
Ben buraya koyacaktım. Aslında şuraya koyacaktım ama oraya ezberledim.
Tamam. Alp'cim sen Ezgi'ye biraz yardımcı olmak ister misin?
Evet.
Tamam. Sen Ezgi'ye yardımcı ol. Ben de buraya koyayım. Hadi oyna bakalım Ezgi.
Şimdi ben
Orada atının hiç hareket yeri yok senin.
he
Atlar L çizer biliyorsun. Filinin de hareket etme yeri yok. Sadece kaleni buraya gelebiliyorsun şu anda. Evet. Ee, ben de şöyle filimi geleyim.
um,
Sen yine bir tek kaleni hareket edebiliyorsun buraya. Ve ben kalemi böyle yapıp bu oyunu kazanıyorum.
em.
Bak mesela koy onları. Bak ben buradan atımı çekseydim. Sen de böyle düz gelip bak çaprazda üçlü yapabilirdin. Gördün mü?
Ama onun için bu çok zamanım vardı.
Nasıl beğendin mi bu oyunu?
Beğendim.
Hadi ikiniz oynayın.
Kalemi koydum.
Dur, bekle bekle.
Baştan başlayın.
Bekle bir. Dur dur dur.
Kalemi koydum.
Bekle.
Önce Ezgi.
Hangisinde?
Bunda
Bildin. Alp başlıyor. Hadi başla Alp.
kare.
Kaleyi ortaya koydu.
Atımı buraya koyacağım.
Atımı şuraya.
Ah burayı engellemeliydin Ezgi.
Dadan dadan.
Hemen çapraz yaptı. Ben bir daha sana yardım edeyim. Bir tane daha oynayın hadi. Ben Ezgi'ye yardım edeyim o küçük olduğu için. Olur mu? Başla Alp.
Hı.
Ezgi burayı kapat.
Koydum.
Koydun. Dur bakalım Ezgi'cim. Oraya mı koydun?
Hı hı.
Tamam.
Bunu buraya çekersin, buraya çek.
Alp ya bu atını gelebilir ya da bu kalesini oynayabilir.
Hı.
Evet.
Atımı nasıl vereceğim? Boya mı atlayacağım?
At böyle atlar gelir oraya.
Ay.
Buraya gelir atın.
Boya atlayacağım.
Buraya koyacaksın. Evet. Alp kalesini oynadı.
Atımı çekeceğim çünkü filmi çekmek istemiyorum.
Buraya çek o zaman atını.
Atım artık oynayamıyorum. Taş yemek yok.
Yok. Taş yemek yok. Hı.
Hangisini oynasam?
Bilmem.
Ya at oynatmıyor.
Atın oynamıyor. Yerlerini bozmayalım. Hı. Kaleni oynayacaksın mecbur. Ne tarafa oynayacağına karar ver. Tamam.
Ama ben bunu buraya da alacağım ya.
Tamam. Kale ya da filinle oynayacaksın Alp'cim.
Kale.
Çek kaleni o zaman. O atının oynayabileceği yer yok. Filini oynayabilirsin mesela böyle.
Hmm. Hmm.
Ne yapacaksın? Tamam. Alp ne yapıyor?
Dur.
Atıyla çapraz üçlü yaptı.
Hangi?
Alp yapmasaydı mesela böyle de Ezgi de yapabiliyordu.
Ben bunu buraya...
Evet. Ama sıra Alp'te olduğu için Alp yaptı.
Ya anne.
Efendim?
Bak. Bak. Bu burada olsaydı ben T çaprazı mu?
Hayır kare çapraz gidemiyor.
Ben, ben bak.
Kare, kare düz gidebiliyor.
A bu yaz demeseydi bak A böyle zıplasaydı ben bunu böyle yapabilirdim.
Evet çok doğru.
Hı.
Sevdiniz mi bu oyunu peki?
Sevdim.
Hem üç taş gibi
İyi oyunlar.
hem üç taş gibi hem de ne gibi?
Evet.
Satranç gibi.
Kanalımız.
Şimdi ben
Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı ve beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın.
şimdi şunu bir çekebilir miyim? Şimdi burada da bir çiçeğimiz vardı işte böyle.
Güzel değil mi?
Güzel.
Bir çiçek şöyle taşlar var. Bakın böyle bir çiçek, böyle delikli bir şey. İşte
Bu çiçeğin ismi ne biliyor musun?
ne?
Şirek kulağı.
Şetoya işte böyle bir şey var.
Evet. Bu bir sukulent.
Çiçek gibi bir şey.
Tamam.
Evet.
Son nerede?
Şöyle etrafında taşlar var. Teyyar bu taşı kendi yaptı. Şunu biz boyadık sanırım.
Evet. O taşları da biz koyduk. Bunu da biz boyadık. Kapatıyoruz.
Görüşürüz hepinize.
Görüşürüz.